Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu manyetizma ve elektromanyetik indükleme olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 11. Sınıf Fizik Kazanım Kavrama Testi 36 olacak sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 2022-2023 eğitim öğretim yılı başında güncellenmiş en yeni en taze testleri çözüyoruz arkadaşlar. Muhtemeldir ki önümüzdeki yıllarda 2024, 25, 26, 27, 28 yıllarında da yine bu testleri kullanıyor olacağız sevgili arkadaşlar. Ben sizlere bunları konu anlatımlı paylaşıyorum arkadaşlar. Buraya da linkini koyuyorum oynatma listesini. Bu oynatma listesine tıkladığınızda tüm kazanım kavrama testlerini sırasıyla konu anlatımlı olarak bulabilirsiniz. Kanalımız matematik kanalı arkadaşlar. Aynı zamanda yine matematikle ilgili kazanım kavrama testlerini yine buraya koyarım. Aynı zamanda tekrar testlerini de bulabilirsiniz. 3 adım, TYT, AYT bunlar çok popüler biliyorsunuz. Bunları da kanalımda bulmanız mümkündür. Mezun A kazanım kavrama testleri, mezun B kazanım kavrama testleri, bunları da şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size söylediğim üzere konu anlatımlı soruları çözerken dilim döndüğünce yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah der ki: üzerinden i kadar akım geçen teller şekil 1, 2 ve 3'teki gibi birbirlerine paralel olarak yerleştiriliyor. Buna göre hangi şekildeki tel çiftleri birbirini çekme kuvveti uygular? Arkadaşlar bizi kandıracak güya. Tek bildiğimiz şey var burada. Akım yönlerimiz aynıysa sevgili arkadaşlar bu teller birbirlerini çeker. Bu bunu F ile çekiyorsa bu bunu F ile çeker. Böyle çevirmişi böyle paralel olması benim için yeterli. Bir görüyorsun bak paralel zaten. Akım yönleri arkadaşlar zıt yönde, bak burası sol burası sağ, o zaman bunlar birbirlerini iterler. Yine aynı kuvvetle iterler. Bak yine ters yönde aşağı yukarı bu arkadaşlar birbirlerini iterler. Yine aynı kuvvetlerle sevgili arkadaşlar. Bu durumda ne diyorum? Birbirini çekme kuvveti yalnızca A'dır. Yalnızca A değil, yalnız bir, o da A şıkkında. Tamam, devam edelim 2 ile. Birbirine paralel eşit uzunluktaki X, Y, Z tellerinin şekildeki gibi akım geçmektedir. Buna göre X, Y, Z tellerini etkileyen toplam kuvvetlerin büyüklüğü Fx, Fy, Fz arasındaki ilişki nedir demiş sevgili arkadaşlar. Gelin bir irdeleyelim arkadaşları. Şimdi önce X ile Y'ye bakalım arkadaşlar. X ile Y şuradan başladım. Ne dedik? Bak aynı yönde olunca birbirlerini çekiyorlardı değil mi? Güzel. Çeksin bu arkadaşlar birbirlerini. Bunlara F dedim. Bak akımlar I, I, I hepsi için I kadar. Hepsinin akımları aynı. Mesafeler de aynı. Şimdi X ile Y bu kadar dedim. Gel Y ile Z'ye bakalım. Y ile Z de birbirlerini çekecek. Akımlar aynı, mesafeler aynı. Buralarda F kadar. F kadar. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Bir de ne var? X ile Z birbirlerini çekecek. Dikkat et burada yalnız. Bak akımlar I kadar. Bu sefer mesafem 2D kadar oluyor. Mesafe ile ters orantılıydı. D kadar da F olursa 2D uzaklıkta bunlar F bölü 2 F bölü 2 kadar olur. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi sevgili arkadaşım bana söyle. Y'nin üzerinde bak. Telleri etkileyen. Y'yi etkileyen kuvvet nasıl? Sağa doğru F, sola doğru F. F net kaç oldu? 0 oldu sevgili arkadaşlar. Fy eşittir 0. Bunu aldım cebe. Bak burada da ne var? X için arkadaşlar sağa doğru bir tane F, bir yarım tane daha var. Ne yapar? 1,5 tane. Fx eşittir 1,5 tane F. Tamam. 1,5 dediğin şey 3 bölü 2'dir. Aynı şekilde Z için de aynısı arkadaşlar. Fz de 3 bölü 2 tane F kadar olur. Anlaştık. Bu durumda X ile Z birbirlerine eşit. X, Z eşit. Hemen cevap anahtarından kestirmeden bakayım. C'de. Buralarda bulmak biraz zor. X ile Z birbirine eşit. Y 0 olduğu için tabii ki bunlar bunlardan büyük. Büyüklük dedi zaten arkadaşlar. Vektörel bana bir büyük şey sormadı. Değil mi? Vektörel bir kıyaslama zaten yapamam. Vektörlerin büyüklük sıralamasını yapabilirsin, kıyaslaması. 3'e bir bakalım. B manyetik alanı V büyüklüğünde hızlarla giren X, Y ve Z cisimleri şekildeki yolları izlemektedir. Buna göre X, Y, Z cisimlerin yük işaretleri. Arkadaşlar konu ilerledikçe eller birbirine giriyor değil mi? Sağ el kuralı iyice burada avuç içi çıkıyor. Bak burada ben sana avuç içini göstereyim nasıl olduğunu. Hız söz konusu olduğunda sevgili arkadaşlarım. Dört parmağın manyetik alan bu kuvveti gösterecek. Baş parmağında sevgili arkadaşım V'yi gösterecek. Yani hız yönünü. Bak buradan baktığımda manyetik alan sevgili arkadaşlar ne yöne doğru? Nokta vermiş sayfa düzleminin sonuna doğru. Dört parmağın buna gösterecek. Sağ eli nasıl tutacaksın? Bak böyle tutacaksın demek. Yukarı doğru tut, tamam mı? Yukarı tut. Şimdi hepsine tek tek bakacağım. X'e bakalım, X'le başlayalım. Arkadaşlar dört parmak yukarı. Baş parmak dikkat et V yönünde. Böyle tuttum. Bakın bu arkadaş nereye doğru gitmiş? Avuç içimin ne doğru? Arkadaşlar avuç içine doğru gidenler artı olur. X artıdır sevgili arkadaşlar. Avuç içi artıdır. Anlaştık mı? Anlaştık. Tekrar ediyorum. Dört parmak B yönünde. Baş parmak V avuç içine gitmiş. Güzel, buna artı dedim. X, Y, Y'ye geldim. Sevgili arkadaşlar dört parmağım yukarı olduğunu kesin bildim B. Bak bu sefer baş parmağım bu yöne doğru. V hızında. Bu arkadaş nereye doğru hareket etmiş? Avuç içimin dışına. Avuç içinin dışına olunca arkadaşlar bu X olmuş. Buradan olmuş yukarı V burada. Arkadaşlar bu ne avuç içi ne avuç dışı. Hop dümdüz gitmiş. Ne zaman olur? Nötr olunca olur. Konu kapanmıştır.
Tekrar edersek B dört parmak, V baş parmak, avuç içine gidiyor ise artı, avuç dışına gidiyorsa eksi. Konu kapandı. Artı eksi nötr. Nötr değil. <laughs> Artı eksi nötr. Artı eksi nötr. B şıkkı. Tamam mıyız arkadaşlar? Güzel. Geldim 4 numaraya. 4 numara diyor ki düzgün, ha ben az önce sana gösterdim ya, burada çok açık seçik gözüküyor. B manyetik alanının şekildeki bir yörünge izleyen X, Y, Z cisimler için löp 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 yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diyor sevgili arkadaşlar. Dikkat edin. Şimdi bunu bir çözelim. Şimdi az önce konuştuk ya sevgili arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş şu hareketi yaptığına göre kuvvet içeri doğrudur değil mi? İçeri doğru bir F kuvveti vardır. Bak bu arkadaş da böyle döndüğüne göre merkez kaçsal kuvvet gösterirsen F yine bu yöne doğrudur sevgili arkadaşım. Hatta ben sana bunu direkt şeyinden kestirmeden kitaptaki çizimden de göstersem. Bak girdiğinde hop saat yönünde dönüyor arkadaşlar. X bak çarpı sayfa düzleminin içine doğru. Dört parmağın içeri doğru sevgili arkadaşım. Böyle olduğunda saat yönüne döndüğünde şuradan görelim. Bak bu arkadaş eksi yüklü. Şu arkadaş da görüyorsun bak artı yüklü olan da sevgili arkadaşım saat yönünün tersine doğru dönmüş. Bu arkadaşın da artı olması gerekir. Hocam bunu ezbere söyledim. Ben bunu ezberleyecek miyim? Arkadaşlar yine bak dört parmakla gel. Dört parmakla şu burada yukarı yapmıştık ya. Bak burada sayfa düzleminin içine doğru. İçeri doğru yolladım dört parmağı. Yolladık mı? Yolladık. Şimdi şeyi de verdim bu arkadaşın da. Sen söyle V'ye de baş parmağı verdim. Verdim. Bak bu arkadaşın gidiş yönü neresi? Avuç içinin dışı. Avuç içinin dışı ne demiştik? Eksi. Bu arkadaşa geldiğimde içeri V yönünde baş parmak nereye doğru? Avuç içine doğru gidiyor arkadaşlar. Bu da artı. Konu kapanmıştır. Bu ne demiş? X artı Y eksi yüklüdür. Yanlış. Kesinlikle doğrudur demiş. X ve Y'nin momentum büyüklükleri eşittir. Sevgili arkadaşlar momentum için biz hangi formüle bakıyorduk? Hangi bağıntıya bakıyorduk? R eşittir mavi bakıyor. Hepiniz hatırlıyorsunuz. B, Q. Evet. Arkadaşlar buradaki şu P'dir değil mi? Momentum budur. O zaman MV eşittir R çarpı B çarpı Q der miyiz arkadaşlar? Evet. Ya da şuradan bakacaksan. Bu arkadaşların kütleleri hakkında herhangi bir bilgi var mı? Yok. Hızları zaten değişik, farklı. MX, MY arasında bir ilişkim yok, bilgim yok. Bunların eşit olduklarına, büyüklüklerinin eşit olduğuna dair kesin bir hükmüm olamaz.
3'e geldiğimde ne diyor sevgili arkadaşlar? Y'nin bir turu için geçen süre X'inkinden daha küçüktür. Bunu kesinlikle doğru diyebilirim. Çünkü bak dikkat edersen bu arkadaşın hızı, çizgisel hızı daha fazla arkadaşlar. Bu 2V ile gittiğinde lömp diye doldurur. Bu arkadaş V ile gittiğinde R yarıçapları aynı olduğu için bu arkadaş 1 saniyede bitiriyorsa bu arkadaş 2 saniyede bitirir, değil mi? 2 fark kat süreyle bitirdiği çok da açık ve seçik ortada. Tabii ki Y'nin harcadığı süre diğerinden daha küçüktür. Yalnızca C diyoruz. Yalnızca 3 C diyoruz. Şimdi bu cevap anahtarı arkadaşlar Edirne demiş. 1 ve 3 demiş. Bunu artı eksi, yani şunu herhalde şöyle düşünürse doğru. Yani sayfa düzleminin dışına doğru olsa biri de doğru kabul edebilirdik ama dikkat edersen sayfa düzleminin içine doğru olduğu için arkadaşlar bu arkadaş yanılmış demeliyiz kesinlikle. Bu durumda C'yi söyledik gönül rahatlığıyla. 5 ile devam ediyoruz arkadaşlar. 5. sorumuz gelsin bakalım. 5'te şöyle sesleniyor arkadaşlar. Yeni haftada sıcaklıklar yükselecekmiş bu arada. <laughs> Evet, 5. soruya geldim. Üzerinden 2 amper akım geçen 0,5 metre uzunluğundaki iletken tel parçası yarım metre yani arkadaşlar. Sen buna 1 bölü 2 de dersin. Manyetik alan şiddeti 10 Tesla olan manyetik alan içerisinde 53 derecelik açı yapıları yerleştiriyor. Buna göre tel parçasını etkeden kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur? Sinüs 53'ü de bize vermiş, Allah razı olsun. Sevgili arkadaşlar, burada formülü hatırlayacağız. Bilgileri yerine yazacağız. Kuvvetimiz ne kadardı arkadaşlar? Kuvvetin büyüklüğü 1 çarpı dikse arkadaşlar sinüsünü yazmıyorsun. Ama burada da her zaman elin alışsın. Sinüs alfayı yaz. Çünkü neden biliyor musun? Dik olduğunda da sevgili arkadaşım burası 90 derece ya. Sinüs 90. Sen şimdi 9. sınıfta trigonometrinin canını bile okudun. 1 olduğu için zaten etkilemiş. Gel bunları teker teker yerine yazalım. B'yi ne vermiş? 10 Tesla. 10. İ'yi ne vermiş? 2 amper. Birimlere de dikkat et. Bak Tesla, amper, metre 0,5. Bu da yerinde sevgili arkadaşım. Sinüs 53'ü de vermiş 0,8. That's all. Bu kadar yani arkadaşlar. Bunları birbirleriyle çarpabilir misin? Vallahi çarparız. Nasıl çarparız? Şu bak, şu iki arkadaşın çarpımı zaten 1. 2 çarpı 0. Şimdi 10 ile 0,8'i çarparsan ne olur? 8 Newton olur arkadaşlar. Bu da C şıkkında bana bakıyor. Tamam mıyız? Okey, to mento. Geldim 6 numaraya. 6 numara der ki üzerinden I, I ve 2I akımları geçen doğrusal X, Y, Z tellerinden X telinin Y teline uyguladığı manyetik kuvvetin büyüklüğü F'dir. Şimdi arkadaşlar X'in Y teline. X'in Y'ye teline uyguladı. Sevgili arkadaşlar bak birinci soruda ne demiştik? Zıt yönlü olunca bu arkadaşlar birbirlerini iter demiştik. Bu arkadaşlar bak zıt yönlü. Sana doğru, senden sayfaya doğru. Demek ki bu arkadaşlar birbirlerini itecek. Bu arkadaş burayı F ittiyse aynı büyüklükte olacağı için bu arkadaş da bu arkadaşı F büyüklükte iter. Ben X'in üzerindekini bulmaya çalışacağım. X teline etki eden bileşke manyetik kuvvetin kaç F olur onu merak ettiğim için böyle çizdim. Şimdi sevgili arkadaşlar buraya geldiğimde de bak bu sefer de aynı yönde arkadaşlar. Aynı yöndekilerde neydi? Birbirlerini çekiyor idi. Bunlar birbirlerini çekiyor ise dikkat et. Mesafeler aynı ancak akımın biri I biri 2. Arkadaşlar çarpımlarıyla doğru orantılı, uzaklıklarla ters orantılı biliyorsun kuvvet. Bu durumda I 2I olduğu için buradaki birbirlerini çekme kuvvetleri arkadaşlar 2F kadar olur. Çünkü gördüğünüz üzere akım iki katına çıkmış. Akımlarının çarpımları bu 2, bu 5 olsaydı mesela 5'i 2 10 katı derdik. Tabi burada bununla bunun kıyaslamasına istinaden buna F dedik. O yüzden bu arkadaş 2i olduğu için bunun 2 katı olduğu için bu da 2F. Şimdi sevgili arkadaşlar vektörler konusuna geri döndük. Bu arkadaşları nasıl hesaplarsın? Bak şu arkadaş eşkenar üçgen 60 derece. Aha da burası 120 derece. Dediğim gibi nihayetinde şuraya döndük şimdi. Burası F. Şimdi ben bunu nasıl çözeceğim? Şöyle çözeceğim. Burası F. Burası da F. Bunu şöyle ayırdım sevgili arkadaşlar. Kolay işlem yapalım diye hani özel durumlar vardı ya. Şurası 120 derece olduğunda şimdi ben bu iki arkadaşı değerlendireceğim bak. Daha sonra bu F'i işin içine katacağım. 120 derece olduğunda F, F, F olunca ne kadar oluyordu sevgili arkadaşlar? Bileşke kuvvetim benim yine F kadar oluyordu. Bu durumda bu arkadaş şuna denktir. Şurası F kadar. Bir de şurada hesaba katmadığımız F'imiz hala duruyor. Hop gel buraya. Bunu şimdi işin içine katacağım. Toplama işleminde şunun gibi 4 artı 5 artı 7 yapar gibi düşün. Önce 4 ile 5'i topluyorum. Şimdi 7'yi işin içine katıyorum. Ama nasıl katıyorum? Vektörel toplam. Sevgili arkadaşlar şimdi şuradaki açım ne kadar benim? 60 derece. 60 derece olunca da ne oluyordu sevgili arkadaşlar? Bileşke kuvvetim şu da F kadar. Aynı büyüklükte bak F kadar F kadarsa bu arkadaş kök 3 tane F oluyordu. Değil mi? F kök 3. Bunların da ispatlarını ben sana vektörler konusunda bolca zaten yapmıştım. 6'ya da C'yi yapıştırdık mı? Yapıştırdık. 7'yi çağıralım mı? Çağıralım. 7 uçtu. Hop sahnedeki yerini aldı. 7 numara diyor ki arkadaşlar.
Sayfa düzlemine dik, güzel. 300 Tesla şiddetli manyetik alan içerisinde kenar B'nin şeyini vermiş arkadaşlar. B 300. İçerisinde kenar uzunlukları 20 santimetre. Arkadaşlar dikkat edin bak, santimetre santimetre. Baştan tavrını koy ortaya. 0,2 metre, 0,8, 0,4. Çünkü neden tavrını koy diyorum arkadaşım? Senin çünkü kullandığın birim metre. Santimetre seni yanıltır. 0,4 metre. Bunu baştan yaz ki yanılma. Yerleştirilmiştir. Halkadan geçen akım 5 amper, güzel yolunda amper Tesla. Olduğuna göre halkaya etki eden tork kaç Newton metredir? Sevgili arkadaşlar yine burada klasik formülü hatırlayacağım ve bu arkadaşı yazacağım. Torkumuzun formülünü hatırlamamız gerekiyor. Kitabımızda B, I, A olarak verilmiş. Bunu kolayca aklında tutmak isteyen arkadaşlar da tork AB, hani AB olarak da aklında tutabilir. Ama şu B'yi her zaman öne yazmak sevgili arkadaşlar konunun kavranması için çok çok daha iyidir. Yerine yazıyorum. B ne kadar? B'miz 300 Tesla. Birimi doğru. Güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar i'ye bak. I 5 amper yazdım. Alanımız ne kadar arkadaşlar? 0,2 ile 0,4'ü çarpacağım değil mi? 0,2 çarpı 0,4. Bu arkadaşın 0,08 olduğunu zaten görüyorsun. Bak bu 300'ün iki tane sıfırı bu iki virgülü geçer. Atar. Değil mi? Tak tak. Şimdi 3 çarpı 5 çarpı 8 ile karşı karşıyasın. Şu iki arkadaşı çarpsan 40. 5 çarpı 8. 40'ı da 3 ile çarparsan sana 120 Newton metreyi verir sevgili arkadaşım. Bu da D şıkkında bizle göz göze geldi. Okey tomento. Tamam. 8 ile devam ediyoruz. 8 diyor ki düzgün manyetik alan içerisinde sırasıyla L, 2L uzunluğundaki üzerinden 5i, 4i akım geçen K ve L telleri şekilde gibi yerleştirilmiştir. Buna göre tellere etki eden manyetik kuvvetlerin büyüklükleri oranı FK bölü FL ne kadardır diyor arkadaşlar. Manyetik kuvvet büyüklüğü neydi arkadaşlar? Yine bir öncekilerde de gördük. 1 ile hesaplayacağız. Ha sevgili arkadaşlar bir de ne vardı? Sinüs alfası vardı. Bak şimdi burada 37 derece var. Sinüs 37 de verilmiş. Burada aldanma. Neden aldanma biliyor musun? Manyetik kuvvet diyor ya arkadaşlar. Bakın manyetik kuvvet burada sayfa düzlemine. Sayfa düzlemin senin burası. Senin telin bu manyetik alana nasıl yerleştirilmiş? Şuradan göstereyim ben sana.
Bak senin tel bu. Telin arkadaşım şu an dik. Eğer bu tel şöyle olsaydı, bak şöyle kaldırsaydım. Ha bak sayfayla bir açı yapardı. Şu an bir açısı var mı? Yok. Neden? Bak böyle. Bu açı nasıl? Şöyle koymuş. Böyle koymamış da böyle koymuş. Sen böyle de koysan, böyle de koysan, şöyle de koysan, şöyle de koysan, böyle de koysan şu arkadaş bu sayfaya dik. Değil mi? Şuna dik yani normaline. Normaline, sayfa düzleminin normaline arkadaşlar dik konmuş. Yani buradaki 37 derece seni kandırmasın. O zaman FK. Hiç gözünü kırpmadan yaz. Ne kadar? B'si B kadar. İ'si 5i kadar. L'si ne kadar? L kadar. Güzel. FL'yi yaz. B kadar. FL'yi yaz der gibi oldu. İ'si 4i kadar. L'si ne kadar sevgili arkadaşım? 2L kadar. Konu kapanmıştır. FK bölü FL. Bunu buna böl. Sadeleş, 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 yolcu, yolcu. Yukarıda 5 var. Aşağıda 4 çarpı 2 var. Sonuçta 5 bölü 8 olur sevgili arkadaşım. 8'e de A'yı yapıştırırsın. Anlaştık mı? Harika. Konu kapandı. 9 numarayla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Diyor ki düzgün manyetik alan içerisine yerleştirilen bir tel parçası içerisinden I kadar akım geçmektedir. Manyetik alanın çerçeveye uyguladığı tork, bak 7. soruyu hatırla. Tork neydi? AB. BA. Löp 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 niceliklerinden hangilerinin artması sonucu artar? Arkadaşlar tork neydi? B, I, A. Bir başka deyişle AB. Manyetik alan şiddeti bak hepsiyle doğru orantılı. Bu artarsa bu da artar. Arttı. Çerçeveden geçen akım I artarsa bu da artar. Arttı. Çerçevenin yüzey alanı bu artarsa bu da artar. Konu kapanmıştır. Edirne'yi yapıştırır. 10 numarayı çağırırsın. 10 numara gelir. Der ki düzgün B manyetik alan içerisine yerleştiren aynı boydaki, dikkat et aynı boyda arkadaşlar. Hepsi K, L, M tellerinden geçen akımlar eşit büyüklüktedir. Akımlar da aynıymış arkadaşlar. Buna göre tellere etki eden manyetik kuvvet büyüklükleri FK, FL, FM ilişkisi nedir? Sevgili arkadaşlar yine bak 8. sorunun benzeri. Yine seni kandırmaya çalışmış. Bak manyetik kuvvet diyor arkadaşlar. Manyetik alana dik bu arkadaşlar. Manyetik alan şu şekilde. Kalemin ucu sana doğru gelsin. Çünkü sayfa düzleminin dışına doğru ya. Hatta şöyle göstereyim. Bu çok büyük geldi. Böyle sevgili arkadaşım. Bak bunlar da şu şekilde. Bu iki arkadaş birbirine nasıl dik? Bak bakar mısın? Dik.
Bu sana doğru. Bak bunlar dik arkadaşlar. Şurada 90 derece var. Yani şu 30 derece böyle koymuş. Bu da böyle koymuş. Bu da böyle koymuş. Değil mi? Güzel. Yani bu durumda ne sevgili arkadaşlar? Torkum zaten bir kadardı. Pardon, torku sormadı ki Şimşek. F eşittir bil kadardı arkadaşlar. Hatta bil çarpı, hadi sinüs alfasını da yazalım. Burada sinüsüm 90 hepsi için. Bak B'ler hepsi aynı. İ'ler hepsi için aynı. L'ler hepsi aynı. Yani bütün FK, FL, FM birbirine eşit olur sevgili arkadaşım. Hop Edirne. Okey to mento. 11 ile gidelim. Bak 11'de güzel bir soru. Fena değil arkadaşlar. Önceki konularla da birazcık match etmiş. Diyor ki karıştırmış, mix etmiş. Elektrik alanının artı Z yönünde. Evet. Aa bak bu sefer elektrik alan var arkadaşlar. İlk konulara dön. Artı Z yönünde E olduğu bir bölgede artı Q yükü X yönünde V hızıyla fırlatılıyor. Buna göre artı Q yükünün sapmadan yoluna devam etmesi için bölgeye uygulanması gereken manyetik alanın yönü ne olmalıdır? Arkadaşlar sapmadan devam etmesi için ne olması lazım? Artı Q yüküne etki eden net kuvvetin sıfır olması lazım değil mi? Ne sağa ne sola. Şimdi bak bu arkadaşım böyle bir kuvvet çekiyor mu acaba? Acaba şimdi ona bir bakacağız. Arkadaşlar manyetik alan kuvvetin böyleyse neydi bizim manyetik alan kuvvetlerimiz? Artıdan eksiye doğruydu değil mi? Demek ki burası eksi yön, burası da artı kutuplarımız. Sevgili arkadaşlar bu durumda bak artı artı, demek ki bu arkadaşı şu yöne doğru iten artı artı eksi yöne doğru giderdi ya, manyetik alanla aynı yönde olurdu artıyor. Böyle bir F kuvveti var. Kabul. Şimdi sevgili arkadaşlar bu kuvveti dengeleyebilmesi için şu yöne doğru bir F kuvvetine ihtiyacımız var bizim. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi ne geldi işin içine arkadaşlar? Bu sağ el kuralı. Bak sağ elde baş parmağımız hızı gösterecek. F kuvveti de arkadaşlar avuç içi değil miydi? Evet, F kuvveti de avuç içi. Bak bunu gösterdin. Şeyi de gösterdin. Hızı da gösterdin. Dört parmağın nereyi gösteriyor? Aşağıyı doğru gösteriyor. Aha da işte bu yönü gösteriyor. Arkadaşlar B'nin yönü de bu yön olmalı. Gereken manyetik alanın yönü ne oldu? Burası artı Y yönü ise eksi Y yönü oldu. Konu kapanmıştır. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Güzel. Sağ el kuralında da yani ilaç gibi yani sağ eli bir çıkartıyorsun. Tabii kalemi bırakmak zorunda kalıyorsun bir süre ama ilaç gibi yani. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.